Merhabalar, ben Dopigo ekibinden Kaan. Bugün sizlerle birlikte N11'den API bilgilerimizi nasıl öğrenebileceğimizi ve Dopigo ile entegrasyonunu nasıl sağlayabileceğimizi göreceğiz. Bunun için N11 satıcı mağazamıza giriyoruz. Daha sonrasında hesabım, API hesapları sayfasını açıyoruz. Buradaki yeni hesap oluştur butonuna tıklıyoruz. Daha sonrasında API anahtar bilgimiz burada gözükecektir. API şifresi ise mail adresinize gönderilecektir. Daha sonrasında Dopigo N11 entegrasyon sayfasını açıyoruz. <clears throat> Mağaza adı kısmına mağaza adımızı, API anahtarı kısmına N11'den almış olduğumuz API anahtarımızı, API şifresi kısmına ise mail olarak gönderilen API şifresi bilgisini yazmamız yeterli olacaktır. Daha sonrasında entegrasyonumuzu aktif ederek kaydetmemiz yeterli olacaktır. N11 entegrasyonu ile ilgili daha fazla bilgiye Dopigo Destek Merkezi'nden ulaşabilirsiniz.